Hangi kanadına taş değdiyse ruhunun, beni o tarafına koy şiirini hepiniz bilirsiniz. Şu an okuyacağım şiir o şiirin devamı niteliğinde. Daha doğrusu sıralı şiirler. Bu pek bilinmez fakat ölüm var, kalım var. Bilmenizi istedim. Bilin. Şiirlerin sırrını bilmek bazen keyif verir insana. Okurken daha keyifli olur en azından. Hatta yazdığım yerleri özellikle belirttiğim yazdığım saatleri hangi kanadına taş değdiyse olan 9 Ocak 2007 05.20'de yazmışım İstanbul Erenköy'de. Diğerini ise yani şu an okuyacağım Aşk ve Olgunluk şiiri de 25 Ocak 2007 22.53 saat 22.53'te de Ataşehir'de yazmışım bu şiiri de. İkisi de aşkla ilgili, ikisi de iyi niyetler sunuyor sevgiliye. Bu şiirin adı neden Aşk ve Olgunluk? Çünkü gerçek aşklar insana gerçek bir olgunluk katar. Hadise budur. Yıkadım gövdemi. Hiçbir iz kalsın istemiyorsun. Anladım. Adresini şaşırmış bu aylak sevişmeden. İyice sabunladım bedenimi. Tüm parmak izlerini silindi. Hiçbir kanıt kalmadı. Bu olmasa da olurdu sevişmeden. Değiş tokuş ettik ruh hallerimizi. Geldiğinde sen yastaydın, şimdi ben. Bir ayağı kırık masa gibiydi kalbin. Üzgün, yorgun, güvensiz, kullanılmış, kirletilmiş, her an düşmeye hazır, ürkek. Yorulmuştu tenin ruhsuz sevişmelerden ama tanımı zor, insani bir zaaftan belki, içine sinmediği halde memnun görünüyordun halinden. Madem sevmeyecektin, madem oyalanmaktı bana geldiğinde niyetin, madem ayaküstü uğrayıp gidecektin, ne istedin kalbimden? Olsun. Bu da benim beslenme biçimim. Kapıdan uğrayıp aşklara, kırılıp devam ediyorum sonra yoluma.
Nefes aldıkça bir şans daha vardır umuduyla. Biraz kırık, biraz eksik, biraz yorgun ve küskün belki devam ediyorum. Şimdi mutlusun. Reddedilmenin ağır deneyini yendin. Şimdi mutlusun. Sahte de olsa tebessüm çiçekleri edindin. Bu şuursuz, uğursuz, bu baygın rüyadan uyandığında umarım hala şimdiki kadar iyi olursun. Bu rüyadan uyandığında tıpkı şu anda olduğu gibi ben yanında olamayacağım. Bu yüzden bir acil durum planı çıkarmak istiyorum sana. Biliyorum böyle zamanlarda kalbinin ağrısından sersem bir kuşa döner insan. En basit şey bile gelmez aklına. Biliyorum böyle zamanlarda kalbiyle çok ayrı düşer insan. Uyandığında o duygusal çöküntü ve travma nedeniyle seni tanıdığımda olduğu gibi kapatma pencerelerini. Yani aç da herkese değil. Seni gerçekten sevip, sahiplenip değer verecek biri olsun mümkünse. Yemeğini düzenli yemeyi ihmal etme. Unutma, aç kalman onu sana geri getirmez. Her gün duşunu al ve düşünü kurma yaşadığın günlerin. Bu seni daha çok yorar ve alır yaşama sevincini. Kıyaslamanın hain batağına düşme sakın. Nedenlerden, niçinlerden uzak dur. Varsa eski fotoğraf, mektup ya da mesajları karıştırma. Mutsuzluğunu arttırmaktan öte bir şey yapmış olmazsın bu durumda. Ama sen de benim gibi bir çeşit beslenme biçimi olarak algılıyorsan acıyı, korkma. Tecrübeyle sabittir. Acı insanı öldürmüyor. Düzenli olarak öldürme içini her gün. Her şeyi oluruna bırak. Diplomasız hekim en iyi ilaçtır zaman. Arkadaşlarınla daha çok vakit geçir. Onu hatırlatacak her şeyden uzak dur bir süre. Kanadına dikkat et. İyileştin sanıyorsun ama yaralısın henüz. Uçamazsın. Fırtınaya yakalanmamaya gayret et. Sıkı giydir yüreğini. Koca bir kadın olduğunu sansan da ufacık bir kız çocuğusun hala. Savunmasız olduğun zamanlarda savunman olamayacağım bu durumda.
Ağrına çare, gözyaşına mendil. Bu yüzden söylediklerimi harfiyen yap lütfen. Aşk ve olgunluk hudut arkadaşıdır. Bütün tavsiyelerim bu yüzden. Kalbindeki sekiye oturtma herkesi. Kirli bir cinsellik için yaklaşanlara dikkat et ve sunma tenini herkese. Yoksa daha çok yaralanır, daha çok incitirsin kendini. Oğlun büyüyecek. Zaten çocukların yaptığı en iyi iştir büyümek. Tecrübelerini ona aktar. Bil ki zamanı gelince gözünden sakınıp sakladığın oğlun yine bir kadın tarafından kırılıp incinecek. De ki ona, hiçbir kadın annesi gibi davranmıyor insana. Sevgili duygularını topla, acını tasfiye etmeye çalış. Herkesten evet ama kendinden uzaklaşma. Ayrılık, aşkı becerememenin sonucudur aslında. Yıkadım gövdemi. Hiçbir iz kalsın istemiyorsun. Anladım bu sersem sevişmeden. Anladım, iki yabancı olmanın zamanı geldi. En beceremediğim şeydir oysa yaşanmışı yok saymak. Yüzünü al ve taşı. Birlikte olduğumuz gece ve günleri. Hüznünü taşır kalbinden. Tekrar tak maskeni, sorular sor kendine. Sıradan bir arkadaşınmışım gibi davran bana. Nadasa bırak evcilleşmemiş duygularını. Taşın kendinden. Öyle çok kork ki kırılmaktan, yaşama şansını al elinden. Restorasyona sok kalbini, en yakın tamirhaneye çek beynini. Tüm yaprakların dökülmeden kurtul artık içindeki zor mevsimden. İsterdim ki bu bahar el ele yürüyelim seninle aşka. Bahar gözlerinden varsaydı bana. İsterdim ki aşk gelip yerleşseydi, en çok yakışan şey olsaydı varlığıma. Şimdi bunları konuşmak anlamsız, verilmiş kararları sorgulamak filan. Riayet kaçınılmaz son. Ağır tahrik unsuru sayılan her şeyden geçtim. Kefaletini ödedim duygularımın. Zorunlu tercih olsa da tek gerçek var şimdi. Yalnızlığın tek şeritli yolundayım. Aynı yatakta, kendi kırmızı sokağımda, yalnız bir uykusuzlukta, yine bir kadın tarafından açılan yaramın ağır, acılı pansumanındayım.